Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Dün Türk basınına yansıyan, haberleri de çıkan, Kore'ye gitmek için evden kaçan üç kızın haberini duymuşsunuzdur. Çantalarına aldıkları yiyecekler, kıyafetler ve oyuncaklar ile akşam saatlerine kadar dönmeyen ikisi kardeş üç kızın Kore'ye gittikleri anlatılan haber şöyleydi.
Çekmece arasındaki bir parkta bulundu. Evden Kore'ye gitmek için çıktıkları öğrenildi.
Herhangi bir zarar Olumsuz.
Oturdukları sitenin yakınında piknik yapacaklardı. Son olarak akşam saat on yedi otuz beş sularında güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntülerin ardından çocuklar bir
Bu haberin ardından K-pop'tan nefret edenler gelecek vadeden Z kuşağı diye dalga geçtiler ve K-pop kapatılmalı yorumları da gelmeye başladı. Peki bu Kore muhabbeti nasıl çıktı derseniz, benim düşünceme göre kızlar K-pop hayranı ve Kore'ye gitmekten falan bahsetmişlerdir. Aile de kayıp olunca karakola başvurmuştur ve polis de nereye gitmek istediklerini, nelerden hoşlandıklarını sormuştur. İşte bu kulaktan dolma bilgiye de sanki Kore'ye gitmek için kaçmışlar gibi bir algı oluşturulduğunu düşünüyorum. Ancak Kore'ye gitmek için evden kaçma fikri çok mantıklı gelmiyor. Çünkü kızlar çok da küçük yaşlarda değiller. on bir, on üç, on beş yaşındalar ve Kore'ye gitmek için en azından uçağa binmeleri gerektiğini de biliyorlardır. Benim bu düşüncelerimi destekleyen kızlardan birinden de röportaj geldi ve piknik için çıktıklarını, Kore'ye gitmek için çıkmadıklarını söylediler. Gelin o röportajı dinleyelim.
Biz Kore'yi seviyoruz, sadece dinliyoruz. Tamam da nasıl başar nasıl başaracağız?
Nasıl gideceğiz?
Paramız mı var, onumuz mu var, bunumuz mu var? Yalan haber niye yapıyorlar?
Kore'ye gitme olayı yok yani.
Yok.
Kore'ye gitme olayı yok yani.
Yok.
Anlaşılacağı üzere yine yanlış algılardan dolayı Kore ve K-pop'un hedef alındığını görüyoruz. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Emek sarf ettiğim videoları beğenerek kanala destek olmayı unutmayın. Hepinizi morluyorum canlarım. Hoşça kalın.